Kendinizi sakın hiçbir şeyle yeterli görmeyin. Kendinizi hiçbir şeyle yeterli görmeyin. Ne kadar dolu, donanımlı olursanız olun, bir eksiğinizin olduğunu bilin. Allah diyor ki kendini yeterli görenler azar. Hadlerini aşar. Kendinizi yeterli görmeyin. Eksik olun, biraz daha çalışın. Eksik olun, biraz daha çalışın. Ama bu ülkeyi seviyorsanız, bu milleti seviyorsanız arkadaşlar çok okuyun, çok düşünün, çok üretin.